Herkese merhaba, Deep Dive'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün senin için hazırladığımız analiz, yani sanırım bugüne kadarki en alışılmadık kaynağımızdan geliyor. Elimizde öyle klasik bir borsa raporu falan yok.
Yok, hayır, bu sefer farklı bir alandayız.
Aynen, bu sefer önümüzde sekiz on dört Aralık haftası için Akrep Burcu'na özel hazırlanmış bir finansal yorum metni var.
Oldukça iddialı bir başlangıç noktası kabul etmek lazım. Bakalım astrolojik sembollerin arkasından evrensel ekonomik gerçekler çıkacak mı merak ediyorum.
İşte ben de tam olarak bunu merak ediyorum. Metni ilk okuduğumda dikkatimi çeken ana fikir şuydu. Bu hafta frene bas, bekle ve gör. Neredeyse bir şey, finansal kış uykusu tavsiyesi gibi. Bu ilginç analize derinlemesine dalmadan önce bu keyifli sohbetlerimizi kaçırmamak için en baştan kanalımıza abone olursan çok seviniriz. Desteğin bizim için gerçekten çok değerli. Hazırsan başlayalım mı? Bakalım bu yıldız haritası bize hangi finansal rotayı çiziyor?
Hazırım, hadi başlayalım.
O zaman ilk ve en güçlü uyarıyla başlıyorum. Metin diyor ki, eğer birikmiş bir paran varsa bu hafta aceleci yatırım kararlarından kesinlikle uzak dur. Özellikle piyasalardaki ani hareketlere ve hani kulağına fısıldanan o yanıltıcı haberlere karşı gardını almanı söylüyor. Yani bu hafta biri gelip sana, abi şurada bir arsa var, seneye otoban geçecekmiş ya da ne bileyim bu coin'in projesi çok sağlam, kesin uçacak derse,
Kibarca teşekkür edip arkanı dön ve uzaklaş demek istiyor.
aynen öyle. Bence oldukça net bir tavsiye bu.
Aslında bu tavsiyenin astrolojik çerçevesini bir anlığına kenara koyarsak, karşımızda son derece rasyonel ve zamansız bir yatırım ilkesi duruyor. Metnin piyasa dalgalanması ve yanıltıcı haberler dediği şey, finans dünyasında bizim F U D dediğimiz kavramı doğrudan tetikler. Yani Fear, Uncertainty and Doubt.
Korku, belirsizlik ve şüphe.
Tam olarak o.
Yani metin aslında korku tüccarlarına karşı bir uyarıda bulunuyor. Peki bu F U D dediğimiz şey pratikte nasıl işliyor? Bir yatırımcıyı nasıl tuzağa düşürüyor tam olarak?
Çok basit bir mekanizması var aslında. Belirsizlik dönemlerinde kasıtlı olarak veya tamamen bilgisizlikten piyasaya asılsız haberler pompalanır. İşte büyük bir şirket batmak üzere, regülasyonlar geliyor, her şey yasaklanacak gibi şeyler. Bu haberler yatırımcıda önce bir korku yaratır, sonra acaba doğru mu diye bir şüpheye düşürür. Bu iki duygu birleşince de mantık devreden çıkıyor ve panikle satış yapma veya tam tersi dipten toplama gibi aceleci kararlar alma eğilimi doğuyor.
Anladım.
İşte metnin bekle ve gör tavsiyesi bu psikolojik fırtınanın ortasında yatırımcının gemisini güvenli bir limana çekmesi için yapılmış bir çağrı aslında.
Bu çok mantıklı. Yani kaynağı yıldızlar olsa da tavsiyenin kendisi psikolojik tuzaklara karşı bir kalkan görevi görüyor. Buradan metnin bir başka ilginç noktasına gelmek istiyorum. Sezgiler. Metinde şöyle bir ifade var. Akreplerin sezgileri kuvvetlidir. Bu hafta içine sinmeyen hiçbir işe imza atma. Bu bana çok çarpıcı geldi. Çünkü bazen tüm veriler, tüm rakamlar evet der Ama içimizde bir ses, dur, burada bir sorun var diye fısıldar. Metin bu sese kulak vermemizi istiyor.
Bu nokta bizi doğrudan davranışsal finansın en ilgi çekici alanlarından birine götürüyor. Kolay kazanç vaadi ve buna karşı içgüdüsel savunma. Kolay para vaadi insanın iki temel ve ilkel duygusunu sömürür: hırs ve kaybetme korkusu.
FOMO yani.
Tam olarak o, finans dünyasındaki popüler adıyla FOMO, yani Fear of Missing Out, fırsatı kaçırma korkusu. Bu korku, beynimizin mantık merkezini bypass edip bizi normalde almayacağımız risklere sürükleyebilir. İşte metnin içine sinmeyen iş uyarısı bu duygusal baskıya karşı bir tür erken uyarı sistemi gibi çalışıyor.
Peki ama bu içimizdeki ses ne kadar güvenilir? Yani sırf sezgilerimize güvenerek büyük finansal kararlar almak biraz da kumar oynamak değil midir? Veriler A derken sezgimiz B diyorsa hangisine güvenmeliyiz? Bu sesin bizi yanıltma ihtimali ne kadar yüksek?
Harika bir soru. İşte burada işler biraz daha karmaşıklaşıyor. Sezgi dediğimiz şey aslında mistik bir güç değil, çoğu zaman beynimizin geçmiş deneyimlerden, gözlemlerden ve öğrendiği binlerce kalıptan yola çıkarak saniyeler içinde yaptığı bilinç dışı bir risk analizidir.
Yani aslında bir veri işleme süreci. Sadece biz farkında değiliz.
Özetidir. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Sezgilerimiz aynı zamanda önyargılarımızla, korkularımızla ve hatalı genellemelerimizle de şekillenir.
Hmm, evet.
Örneğin, geçmişte belli bir sektörde para kaybettiysen, gelecekte o sektördeki en parlak fırsata bile sezgisel olarak hayır diyebilirsin. Bu yüzden en sağlıklı yaklaşım sezgiyi bir veri noktası olarak kabul etmektir, nihai karar mekanizması olarak değil.
Yani sezgi bir alarm zili gibi ama yangının nerede olduğunu anlamak için yine de haritaya, yani verilere bakmak gerekiyor.
Tam olarak bu. Eğer verilerle sezgilerin çelişiyorsa bu bir tehlike işareti değil, bir dur ve düşün işareti. Kendine şu soruları sormalısın. Sezgim neden böyle söylüyor? Verilerde göremediğim bir risk mi var? Ve aynı zamanda veriler bu kadar olumluyken sezgilerimi etkileyen bir ön yargım mı var? Bu sorgulama süreci seni duygusal kararlardan korur ve daha dengeli bir sonuca ulaştırır. Sezgi bir danışmandır ama patron her zaman mantık olmalıdır.
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir denge. Hatta bu konuyu sana da soralım. Yatırım kararlarında sezgilerine mi daha çok güvenirsin yoksa somut verilere mi? Bu ikilemde kaldığın anlar oldu mu? Yorumlarda bizimle paylaşmalı çok isteriz. Ve tabii bu tür derinlemesine analizleri ve tartışmaları seviyorsan sohbetimize ortak olmak için kanalımıza abone olarak bize en büyük desteği vermiş olursun.
Bu sezgi ve veri tartışması finans dünyasının bitmeyen felsefi sorusu gibidir.
Kesinlikle.
Bu sezgi meselesi ilginç ama metnin asıl beni durup düşündüren bir başka fikri daha var. Şöyle diyor, bazen hiçbir şey yapmamak yapılacak en iyi yatırımdır. Bu cümleyi okuyunca üzerimden bir yük kalktı sanki. Çünkü etrafımızda sürekli bir fırsatı kaçırma, hemen al, durma, sat baskısı var. Bu sürekli aksiyon alma zorunluluğu çok yorucu.
Kesinlikle.
Metin ise adeta biraz dur, nefes al, durmak da bir eylemdir diyor.
Bu cümlenin finansal karşılığı çok net ve çok güçlü. Sermaye koruma ilkesi. Yatırım dünyasının belki de en önemli kuralı, para kazanmaktan önce para kaybetmemektir. Warren Buffett'ın birinci kuralı.
Kural bir. Asla para kaybetme. Kural iki. Birinci kuralı asla unutma.
Aynen öyle. Özellikle piyasaların belirsiz ve dalgalı olduğu, yani metinin tarif ettiği gibi bir haftada potansiyel bir kazanç peşinde riskli bir hamle yapmaktansa nakitte veya güvenli limanlarda kalarak elindeki sermayeyi korumak uzun vadede çok daha akıllıca bir stratejidir.
Bu dediğin ilginç çünkü genelde sermayeyi korumak dendiğinde akla daha aktif adımlar gelir, hiçbir şey yapmamak değil. Yani bu pasif duruş aslında bilinçli ve aktif bir karar.
Kesinlikle. Hiçbir şey yapmamak aslında sermayemi riskli bir ortama sokmama kararı alıyorum demektir. Bu, belirsizlik dağılana kadar kenarda bekleyip fırsatlar daha net hale geldiğinde harekete geçmek için cephaneni korumaktır. Yani tembellik değil, stratejik bir sabırdır.
Parayı bir hisse senedine değil de kendine, kendi bilgine yatırma fikri ne kadar ferahlatıcı değil mi?
Bu da doğrudan ekonomi biliminin temel taşlarından biri olan insan sermayesi, yani human capital teorisiyle birebir örtüşüyor. İnsan sermayesi, bir bireyin sahip olduğu bilgi, beceri, yetenek ve deneyimlerin toplamıdır.
Hmm.
Finansal varlıklar piyasa koşullarına göre değer kazanabilir veya kaybedebilir. Bir hisse senedinin değeri sıfırlanabilir, bir mülkün değeri dramatik şekilde düşebilir. Ancak kendinize yaptığınız yatırım, yani edindiğiniz bir bilgi veya geliştirdiğiniz bir beceri sizden geri alınamaz.
Geçenlerde online bir kursa para verirken biraz tereddüt etmiştim ama şimdi düşününce o parayla alınabilecek herhangi bir finansal enstrümandan çok daha değerli ve kalıcı bir yatırım olduğunu daha iyi anlıyorum.
Kesinlikle öyle. Yeni bir dil öğrenmek, bir kodlama dilinde ustalaşmak veya mesleki bir sertifika almak kariyerin boyunca sana bileşik getiri sağlar. Bugün öğrendiğin bir beceri, beş yıl sonra sana çok daha iyi bir işin kapısını açabilir. Bu, riski en düşük ve potansiyel getirisi en yüksek yatırım türüdür.
Vay canına.
Yani bu astrolojik metin aslında en temel ekonomik Gerçeklerden birini hatırlatıyor. En güvenli liman kendi bilgi ve becerilerindir.
Bu gerçekten çok motive edici. Şimdi metindeki daha gündelik, pratik tavsiyelere de bir göz atalım. Çünkü büyük yatırım kararları kadar küçük finansal alışkanlıklar da önemli. Metinde pazarlıklarda sıkı durmaktan, banka işlemleri ve faturalara dikkat etmeye kadar bir dizi uyarı var. Bunlar ilk bakışta küçük detaylar gibi görünebilir.
Görünebilir ama değiller. Bu tavsiyelerin hepsi finansal okuryazarlık ve finansal disiplin başlıkları altına giriyor ve etkileri sandığımızdan çok daha büyük. Örneğin banka ekstrelerindeki o üç beş liralık hesap işletim ücreti gibi küçük kesintiler tek başına önemsiz gibi durur ama bu küçük kesintiler birleştiğinde yılda yüzlerce hatta binlerce lira yapabilir.
Finansal sızıntı.
Aynen öyle. Fark etmeden damla damla biriken ve bütçeni eriten görünmez deliklerdir bunlar. Tam olarak. Finansal disiplin sadece büyük harcamaları kontrol etmek değil, aynı zamanda paranın her kuruşunun hesabını bilmektir. Faturayı zamanında ödeyerek gecikme faizinden kaçınmak, bir hizmet alırken alternatifleri araştırıp pazarlık gücünü kullanmak, bunlar serveti zamanla büyütmenin alfabesidir.
Kesinlikle.
Büyük bir yatırım kararı ne kadar önemliyse bu küçük gündelik alışkanlıklar da finansal sağlığın o kadar temelidir.
Ve son olarak metindeki en sevdiğim ama uygulaması en zor tavsiyelerden biri. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür misali, başkalarının kazancına değil kendi bütçene odak. Özellikle sosyal medyada herkesin sürekli ne kadar kazandığını, ne kadar harika yatırımlar yaptığını gördüğümüz bu devirde bunu yapmak neredeyse imkansız. Geçenlerde bir arkadaşımın aldığı yeni arabanın fotoğraflarını görünce kendimi bir an için kendi bütçemi sorgularken bu. Bu tuzaktan kaçmak gerçekten.
Çok doğru bir tespit. Bu yine davranışsal finansın en bilinen tuzaklarından biri. Sosyal kanıt ve sürü psikolojisi. Başkalarının başarılarına veya harcamalarına odaklanmak, kendi finansal hedeflerimizden, risk toleransımızdan ve en önemlisi kendi gerçekliğimizden sapmamıza neden olur.
Doğru.
Herkes belirli bir kripto para hakkında konuşuyor diye araştırmadan oraya yatırım yapmak veya arkadaşın yeni bir telefon aldı diye bütçeni zorlayarak borca girmek, uzun vadeli finansal sağlığı dinamitleyen en yaygın hatalardandır. Metnin bu uyarısı, kendi yolunda yürü demenin finansal bir tercümesi aslında. Kendi stratejine sadık kalmak, başkalarının zaferleriyle değil, kendi hedeflerinle ilgilenmek.
Harika bir özet oldu. O zaman toparlayacak olursak, senin için analiz ettiğimiz bu verilere göre bu hafta akrepler için ana tema sabır, finansal sağduyu ve en önemlisi kendine yatırım. Riskli ve hızlı kazançları kovalamak yerine eldekini koruma ve kendini kişisel olarak geliştirme haftası olarak öne çıkıyor.
Son bir analitik yorum eklemek isterim.
Bu sohbet boyunca astrolojik bir metnin aslında ne kadar çok zamansız ve evrensel finansal davranış ilkesi barındırdığını gördük. Belki de bu tür metinlerin çekiciliği, karmaşık ve bazen korkutucu olabilen finans dünyasını sezgi, sabır, emek gibi daha anlaşılır ve insani metaforlarla sunmasından geliyordur.
Evet, olabilir.
İnsanlara rakamların ve grafiklerin ötesinde kendi duygularını ve iç seslerini de denkleme katabilecekleri bir çerçeve sunuyor. Bu da finansı daha ulaşılabilir kılıyor.
Bu çok yerinde bir son yorum oldu. Bu derinlemesine analizi faydalı bulduysan sevdiklerinle paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki en önemlisi henüz yapmadıysan kanalımıza abone olmayı unutma. Desteğinle daha nice konuyu birlikte analiz etmeye devam edebiliriz.
O zaman ben de seni düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitireyim. Peki sence bir finansal tavsiyeye değerli kılan şey geldiği kaynak mıdır yoksa içinde barındırdığı mantık ve uygulanabilirlik midir?
İşte bu soru üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kal.